Son iki yüz metreye de bir boy farkla liderlikle giriyor dört numaralı MADRAS. Dışarıda ekürisi bir numaralı Optimus Prime var ancak son yüz metreye bir buçuk boy farkla lider girdi dört numaralı MADRAS. Ekürisinin önünde yarış hayatının ilk startını kazanıyor dört.
yüz metreye yaklaşıyor Taylar. iki numaralı MADRAS iki buçuk boy, hatta üç boya kadar çıkardı farkı. İkincilikte bir numaralı Ride the Lightning dışında da üç numaralı Pitfall var. Son üç yüz metreye dört boy farkla iki numaralı MADRAS lider giriyor. İkinciliğe tekrar üç numaralı Pitfall girmeye çalışıyor. beş boya kadar çıktı fark. Son elli metreye girilirken altı yedi boy farkla iki numaralı MADRAS lider. Halim Celaloğlu koşusunu iki numaralı MADRAS Müslüm Çelik'le kazanıyor. üç numaralı
Liderliğini almaya çalışıyor. Dışına yedi numaralı My Boy Tomo geldi. Onun dışında da altı numaralı MADRAS var. dokuz numaralı Torgold son iki yüz metreye bir bir buçuk boy farklı önde girdi. Dışarıdan gelen altı numaralı MADRAS onu yakalıyor. Son yüze girildikten sonra altı numaralı MADRAS öne geçti. altı numaralı MADRAS kazandı.
Çıktı şimdi rakibini yakaladı Son of Cougar. üç boy geride dışarıda bir numaralı Chariot'ın gayretleri de var. Son üç yüz geçildi. Son of Cougar önde. Dışarıdan Chariot'ın gayretleri var. Son iki yüz geçildiğinde
Sunset kendini gösterdi. Gerilerden bir numara Adige Pelit. Onun dışında on bir numara Tor Gold kendini göstermeye çalışıyor. İçeride ise beş numaralı Dragon Flame şeklinde Taylar üç yüzü geçmek üzere. Farklar erimeye başladı. İç kulvardan üç numara Blue Sunset geldi. Pistin ortasında beş numara Dragon Flame var. Dışarıdan gelen beş numara Dragon Flame ve içeriden ona eşlik etmeye çalışan üç numaralı Blue Sunset erkek tay denemede son yüze rakip önünde geliyor. Dışarıda beş numaralı Dragon Flame az farklı lider. Dışarıdan buralarda yedi numaralı MADRAS geliyor. MADRAS geliyor. Rakibini yakalıyor. üç numaralı Blue Sunset üçüncü, on dört numaralı Zıska dördüncü oldu. on üç numaralı Vol Seyfo beşinci oluyor. yedi numaralı MADRAS.